Yeni yıllar, bayramlar, o yıldaki televizyon programları, oynadığımız oyunlar, teknolojinin olmaması, ilişkilerin daha iç içe olması, daha sıcak geçmesi, günlerin ve hayatın daha sıcak geçtiği yıllardı.
Dedemlere, anneannemlere tekrar ziyarete gittiğimde dedem her seferinde o kasetleri çıkarıyor. Önüme koyuyor. Bak diyor, bu çizgi filmi sen de böyle izlerdik, hatırlıyor musun bunu diyor. Kaset hala bir tık çalıştığı için arada bir takıyor, televizyonda çalışıyor. İşte böyle o anıları dedem hatırlatıyor aslında bana hep. O yüzden çok çok tatlı dönemlerdi yani.
Çocuğumun doğumu tarihidir. Onun için 90'ların özellikle 92'nin bendeki en büyük anlamı odur. Kızımın doğum yılları diye.
90'lar benim İstanbul'a ilk gelişim. İstanbul'un büyük bir şehir olarak dönüşümüne tanık oldum. 90'ların başından 2000'lerin bugününe kadar İstanbul'un dönüşümünü yaşamış olmak, tecrübe etmiş olmak benim için çok etkileyiciydi.
Okulla ev arasındaki yürüyüşümde karşılaştığım insanlar, ortamlar, mekanlar oluyordu. Çok hoşuma gidiyordu yürürken etrafı incelemek.
Evimize renkli televizyon aldığımız dönemler de o zamanlara denk geliyor. Yani o kadar çok hayatımızda ufak tefek devrimler olmuş ki hangi birini anlatayım? Çok özel anılarla dolu yani. Unutamayacağım şeylerden biri eve aldığımız o renkli televizyondu.
Benim için anıları anlatmakla bitmeyecek kadar çok. Bugün buradaysam işte bu disiplinim, bu hayat anlayışım, hayata bakış açım böyleyse bunun çok fazla katkısı vardır Ankara Radyosu Çocuk Saati'nin. O da 90 yılında başladığı için benim için en güzel anı böyle başladı.
Okuldan geldiğimde hala okul üniforması üstümdeyken hemen mutfağa gidip bir ekmek dilimleyip üzerine tereyağı sürüp sobanın üstüne koyup sobada onu kızartmak benim en büyük zevklerimden bir tanesiydi.
Hayatımın en güzel, en doğru, en net kararıdır. Yani kendimi bulduğum zamanlama konservatuvara giriş hikayem benim için en unutulmaz hikaye.
Şöyle söyleyebilirim, ben ortaokul itibariyle Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda öğrenciydim ve okulum Beşiktaş'taydı. Dolayısıyla Beyoğlu benim için ikonik ve benim karakterime, gençliğime çok fazla etkisi olmuş bir dünyaydı. Bu yüzden Beyoğlu diyebilirim.
Benden bir yaş büyük ablam vardı. Son ses salonda beraber dans ettiğimiz, o deodorant şişelerinden mikrofon yaptığımız ve oya bora olduğumuz, bazen işte Tarkan olduğumuz o dönemler geliyor aklıma. O yüzden çok güzel zamanlarım geliyor aklıma.
Geriye dönmek istesen hangi yaşına dönersin diye ben 90'ları kapsayan yaşıma dönmek isterim. Yani çünkü her şeyle çok güzel geçti. Sokaklarda büyüdük, oyunlar oynadık, bahçelere daldık. Yani hani mükemmel bir dönemdi bence.
Çocukluğumla var aslında yani kırmızı kamyon, plastik, çocukluğuma dair dokuma halıların üzerinde oynadığım zamanları hatırlıyorum. Yani hayal meyal tabii özel zamanlardı, benim için de özeldi yani.
Ben çok sakar bir çocuktum. Kendime çok zarar veren bir çocuktum. Tamamı sakarlıkla ilgili.
Barış Manço'nun ölümü demek isterim. 99 tabii ama bence yine Türk müziğinde bir devir kapanmıştır.